İyi geceler arkadaşlar. Tarihimiz yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört Perşembe, yirmi iki elli. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda on yedi Şubat Cumartesi on üç otuz Antalyaspor iki, İstanbulspor iki, on yedi Şubat Cumartesi on altı Hatayspor bir, Sivasspor bir, on yedi Şubat Cumartesi on dokuz Çaykur Rizespor bir, Fenerbahçe üç, on sekiz Şubat Pazar on üç otuz Alanyaspor üç, Adana Demirspor üç, on sekiz Şubat Pazar on altı Siltaş Yapı Pendikspor Futbol sıfır, Trabzonspor iki, on sekiz Şubat Pazar on altı Gaziantep Futbol Kulübü bir, Samsunspor bir, on sekiz Şubat Pazar on dokuz Ankaragücü sıfır, Galatasaray üç, on dokuz Şubat Pazartesi yirmi Beşiktaş iki, Konyaspor sıfır, on dokuz Şubat Pazartesi yirmi Başakşehir Futbol Kulübü iki, Kayserispor üç. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, yirmi üç Şubat Cuma yirmi Samsunspor, Çaykur Rizespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Samsunspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi dört Şubat Cumartesi on üç otuz Kayserispor, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kayserispor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi dört Şubat Cumartesi on altı Gaziantep Futbol Kulübü, Başakşehir Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi dört Şubat Cumartesi on dokuz Konyaspor, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi dört Şubat Cumartesi on dokuz Fenerbahçe, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Şubat Pazar on üç otuz Sivasspor, Siltaş Yapı Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Şubat Pazar on altı Fatih Karagümrük, Alanyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fatih Karagümrük takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Şubat Pazar on altı Trabzonspor, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Şubat Pazar on dokuz İstanbulspor, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.